Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İyi hafta sonları. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayız. Hava biraz güzel ama biraz rüzgarlı. Bugün Tayfun'un yeni aldığı tekneyle balığa çıkacağız. Bunda da artık balık yakalayamazsak, kuşmuş yakalarsak <laughs> yani artık bundan sonra bu olayı bırakıyoruz. Gezeceğiz. Gördüğünüz gibi hava parçalı bulutlu. Ama İrlanda için gayet güzel bir hava. Balık için çok iyi bir gün olmasa da sonuçta tekneyle balıkları bulmaya çalışacağız. Biraz sonra teknede görüşürüz. Ardından güzel bir macera yaşayacağız inşallah. Eğer güzel bir video gelirse herkese keyifli izlemeler. Evet arkadaşlar, tekneye geldik. Tekne Jeanneau Merryfisher 585. Tayfun kardeşimize güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. Üzerinde Suzuki 90'lık 4 stroke bir motor var. Gayet temiz ve iyi bakılmış bir tekne. Bugün inşallah güzel tam gün bir kullanımı sağlayacağız. Daha önce havalar çok kötüydü. Çok Tayfun da kullanamamıştı. Fırsatımız olmamıştı. Bakalım inşallah hava güzel olur da güzel bir gün geçiririz. Seyire başladık. Kaptanımız...
Eve gidiyorum.
Ha?
Eve gidiyorum.
Nasıl istersen. Kaptanımız Tayfun. Şu anda ikinci sürüş olmasına rağmen çok kıvrak manevralarla buradan çıkmaya başardı. Tayfun kaptana hayırlı olsun diyoruz. Evet. Sonarımız açık, balık bulucumuz açık. Şimdi ilk önce size şöyle takımları göstereyim. Bu oltada arkadaşlar çapari var. Şöyle tüylü. Burada 80 gram bir metal jig var. Ben de en sevdiğim, her zaman kullandığım silikonum. Bunda da bir metal jigim var. 30 gram. Şöyle. Bakalım çeşitli yöntemlerle tutmayı deneyeceğiz. Hava çok güzel. Şartlar da güzel. Birazcık rüzgarlı olabilir, dalgalı olabilir buradan çıktığımızda. Burası korunaklı bir yer. Evet, biraz sonra o zaman aksiyonda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bayağı bir ağır olta çekiyorum. Aha, balık var. <laughs> Tuttuk. Canlı yapalım. Su getir. Yok. Evet, balık var demiştim. İlk balığımızı aldık tekneyle. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım neymiş. Her zamanki. Aa tirsi. Başkan. Bunlar çok iyi canlı yem olur ha. Evet arkadaşlar. Çok akıntı var. Açık denize çıkamıyoruz çünkü çok fazla dalga var. Onun için burada biraz kaldık. Bakalım aslında baksa başkan, yani açık denizde de dalga böyleyse gidebiliriz ya. Akıntı olmaz bari. Evet arkadaşlar, umduğumuzu bulamadık. Şimdi başka bir noktaya doğru gidiyoruz. Şöyle aslında güzel bir yerdeyiz ama çok akıntı var. Sabit durmak çok zor. Şu tarafta birazcık akıntının az olduğu bir yer var. Oraya doğru gideceğiz inşallah. Orada görüşürüz. İleride koskoca bir deniz aslanı var. Çok, çok rüzgarlı. Ama güzel kliflerdeyiz. Ne? Hangi olta? Koş koş. Kurtarsın. Benim güzel dostum. Vallahi ama tuttun mu? İp olmasın. Çekiyorum. Şu anda ip olmasın o. Çok güzel, çok güzel, hadi. Çekiyor şu anda. Evet arkadaşlar. Tayfun çok sürpriz bir balık yakaladı. Hemen Konum şu anda Cork Harbour'ın dışındayız.
Konum bildir, konum yendi.
Atlantic Ocean. Evet. Burayı çek kardeşim. Geliyor. Devasa bir wrasse balığı. Şöyle inşallah kaçmazsa göstereyim size arkadaşlar. Çok güzel. Dişleri göster abi.
Kaçacak gibi geliyor ama. Dişlerini aç oğlum. <laughs> Canavar! <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Yaklaşık böyle 1,5-2 kilo var. Bayağı güzel, bayağı etli bir balık. Tayfun kardeşim yakaladı. Böyle burada.
Tekneye hayırlı olsun.
Aynen, teknenin orucunu açmış olduk. Şimdi buradan başka bir meraya gideceğiz. Umarım orada da birkaç bir şey yakalarız. Evet arkadaşlar. Biraz rüzgarlı ama şöyle geleyim. Çok güzel bir yerde balığı tuttuk. Şöyle klifler var. Şimdi başka bir meraya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada cennet gibi bir yer varken gitmişiz. İnanılmaz dalgalı bir yerde bugün balık tutmaya çalışmışız. Buraya geldik. Hemen bir 15 dakika gerisi aslında o gittiğimiz yerin. Çok daha güzel.
Evet arkadaşlar, tekneyi park ettik. Bugünü burada bitiriyoruz. Şöyle keyifli ve <laughs> nadir bir İrlanda gününden, yani suyun böyle olması çok nadirdir.
Bu sarı şey ne işe yarıyor?
Size güle güle diyorum. Şöyle bir manzarayla videoyu kapatalım. Tayfun Kaptan. Görüşürüz. Herkese iyi günler.
Bu sarı.